Yargıtay kararı siyasette deprem etkisi yarattı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tüm vekilleri İstanbul İl Binası'na çağırdı. Çünkü Canan Kaftancıoğlu'na destek için. Karar muhalefet tarafından da sert sözlerle eleştiriliyor diğer partilerden. Aslında bu kararın bize anlattığı tek bir şey var. Yeni bir lider yaratmak istiyorlar. Mağduriyet algısı üzerinden Canan Kaftancıoğlu'nun CHP'nin başına geçmesi için hazırlık içerisindeler. Bir süre Kılıçdaroğlu ile CHP'yi kontrol altında tuttuk, bir sürede Canan Kaftancıoğlu ile kontrol altında tutarız diye düşünüyorlar. Kılıçdaroğlu'nu oraya hangi güçler getirmek için planlar yaptıysa şimdi yerine getirecekleri ismi hazırlıyorlar. 75 yaşına merdiven dayayan Kılıçdaroğlu taş çatlasa 3 yıl daha CHP'nin başında kalır. Bilemediniz 5 yıl. Sonrasında gelecek ismi de aslında bugünden ilan ettiler. Canan Kaftancıoğlu ve etrafındaki kişiler bu taşları bile bile bizzat kendileri döşedi. Verilen bu ceza da zaten ödül olacak türden. İzleyin şimdi. Mağdur edebiyatı üzerinden yeni bir lider yaratacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Baykal'la, Kılıçdaroğlu ile yaklaşık 10-15 yıldır kontrol altında tuttular. 10-11 yıldır Kılıçdaroğlu, öncesinde de Baykal. Bir 15 senede Kaftancıoğlu ile kontrol altında tutmaya çalışıyorlar. Kaftancıoğlu'nun toplumda bir karşılığı yok. CHP tabanının büyük bir bölümü tarafından da desteklenmiyor. Özellikle Atatürkçü ve ulusalcı kesim tarafından. Kılıçdaroğlu da yine aynı şekilde. Bir 15 sene daha muhalefette CHP olursa karşısına çıkacak iktidar gücünün istediği gibi at koşturmasını sağlamak istiyor birileri. Bu yüzden CHP'nin değişmesini, CHP'nin toplumun geniş kesimlerinden destek alacak bir lidere, bir vitrine kavuşmasını hiçbir şekilde istemiyorlar. Kılıçdaroğlu'nun gidişi için hazırlık içerisindeler. Şimdiden bu hazırlığı yapıyorlar, o kadar. Canan Kaftancıoğlu kararından benim anladığım bu, başka da bir şey değil. Hepimiz göreceğiz. Kılıçdaroğlu sonrasında Canan Kaftancıoğlu'nu getirmek için uğraş veriyorlar. Bu karar da tuzu biber oldu. Başka da bir şey değil.